Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Minecraft serisi başlattım. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block serisi başlattım arkadaşlar. Yanımda Mustafa var. Gördüğünüz gibi Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar ben buraya beş tane beş tane herkese birleştireceğim. Mustafa bir, bir ilk önce birincileri koydum. Aç bakalım. Seninki sağ tarafta. Mustafa açtı.
Açtım.
Ne çıktı? Ne çıktı Mustafa?
Evet. Bu ne? Dur bakayım. Arkadaşlar bu ne ya? Bilinmiyor.
Arkadaşlar bir, bir şey çıktı.
Aa, kanat oluştu.
Kanat oluştu. Şimdi sıra bende bakalım.
Yeah.
Savaşacağız arkadaşlar, lütfen güzel bir şey çıksın.
Evet.
Bastık. Ne çıktı?
Çiçek.
Ya <laughs> Allah belanı ver. Gelincik çıktı ya. Arkadaşlar gelincik çıktı. Şimdi ikincileri koyuyorum. Mustafa al bakalım.
Tamam, aldım.
Bakayım ne çıktı sana?
Ne oldu?
Ne oldu? Seninle boş çıktı.
Hayır, boş çıkmadı. Ben yanlışlıkla kırdım. Tekrardan kırsana.
Ama tekrar dene yap.
Yaptım. Bu ne?
Ne oldu?
Bilmiyoruz. Tamam. Hadi bana bir şey gelmiyor. Sana?
Benimki nerede? İşte ben de kırmışım. Bakayım benimkine. Oo!
<gasps> T N T geldi.
Ya! Mustafa şu an önde. Mustafa gel böyle yapmayalım. Burası çok saçma oldu. Tamam.
Evet.
Seninki Mustafa. Bu da benimki. Aç bakalım.
Ne geldi?
Yine bu geldi.
Hmm.
Ben ikinciye, üçüncü mü bu kaçıncı olacak?
Sana ne geldi? Bu senin ikincin.
Evet bastım.
Ya arkadaşlar ya.
Oo! Bakayım. Kazma ve balta.
Ben yaptım kendime bir tane.
Tamam ben de yapayım.
Hayır, yaratık, yaratık öldürelim bunu. Patladı.
Mustafa ne yaptı? Mustafa da çok şimdi hadi bir kılıç gelsin. Ne oldu? Kırdın mı? Ha, yanlış kırdım. Mustafa ben kırıyorum.
Ben ben yapayım mı sana? Ben yapayım.
Aç.
T N T geldi.
Lan.
Ya boş ver, hileliyiz olmaz ki.
Ne olmaz.
Hilesiz o e, eşyalar bit e, beş tane olunca hilesiz yapıp savaşacağız değil mi?
Gel gel yukarı gel. Evet.
Tamam hadi.
Şimdi üçüncüleri koyuyorum. Bu seninki. Seninki aç.
Dur ben açayım.
Ne çıktı?
Hmm.
Zehir geldi. Bir şey gelmedi. Şimdi sıra bende. Haydi bismillah açtım.
Arkadaşlar.
İnek mi?
Ah!
<laughs> Ya Allah bari yiyeyim ya.
Dur ben kendim yapayım. Bak hele sana gelme gel.
Dur ben yiyeyim. İneğim gel buraya. Bu ne?
Yürü gitti. Hadi sıra sende.
Tamam bu son.
Beş tane az mı oldu? Baksana.
Alt on tane olalım. Tamam hemen.
Tamam hadi.
Bastım. Ne geldi?
Bir şey gelmedi.
Çöp. Tam dördüncü
Ben ben yapayım. Ben ne geldi? Bir şey gelmedi.
bir şey. Şimdi sıra bende. Oo!
Araç geri geldi. Arkadaşlar bu arada ben savunma yapabilirim Mustafa bunlarla.
Ya tamam ben de yapayım.
Tamam sıra sende.
Bakayım ne geliyor.
Beşinci aç bir şey yani.
Ya bu ne ya? Çöp ya. Hadi abi.
Arkadaşlar biz e, Mustafa ben şeyi e, gündüz yapıp geliyorum.
Hadi abi inşallah. Tamam.
Şöyle. Evet arkadaşlar Mustafa dördüncüyü yaptık değil mi?
Evet beşincideyiz.
Tamam şimdi yap bakalım hadi Mustafa sıra sende.
Ben.
Seninki şu.
Aa! Kılıç! Kılıç!
Kılıç geldi ya.
Seni öldüreceğim güzel.
Ay en azından ben de savunma kurabilirim.
Hadi.
Şimdi bu benim son mu? Bu beşinciler son mu?
Ay oyuncular sondu abi. Sen de.
Ha doğru.
Hadi kır sen.
Dur bir tane elim bozulsun. Bakayım.
Ya kendi savunma yapabilir ya.
<laughs> Bu ne?
Ben yapayım.
Stop Mustafa. Beşte bitiyordu galiba. Değil mi?
Hayır onda bitiyordu. Sen dedin.
E benim şeyim doldu.
Ya.
Arkadaşlar Mustafa'ya ne oldu?
Hmm. Ya hayır şeyin doldu mu?
He?
Bir tane. Aa bir tane varmış bak hele. Bir tane varmış he.
E, şu güle de ihtiyacım yok ya.
Hadi elim var. Hadi. Hadi.
Bakayım.
Hadi.
Tamam. Tamam. Al, altı tane olsun Mustafa.
On tane olsun abi.
Tamam on tane.
Yedi geri atarsın zaten.
Tamam al.
Bu benim.
Evet. Aç bakalım.
Bakayım.
Altıncı.
Sopa geldi.
Gel.
Yani bir işe yarar.
İnek geldi. Allah. Allah bu benim ya. Tamam sıra sende hadi. Yedinciler.
İnek geldi gel. Seni sopayla döveceğim gel deli gel.
Hadi.
Gel gel deli.
Kalk Mustafa.
Hadi.
Yedincide miyiz?
Evet.
Oo, kılıç geldi.
Şimdi ben açayım.
Dur stop. Ben bana işe... Stop Mustafa dur.
Hadi.
Ne oldu?
Bana bak ne geldi.
Ok geldi.
Seni öldüreceğim hadi.
Bak tam bu kadar yeter ama ya.
Tamam yeter hadi. Savaşalım.
Tam ihtiyacı olmayanlara...
Bir.
Hayır Mustafa şey yapacağız.
Hı.
Savunma kalkanlarımızı yapacağız arkadaşlar. Savunma yerimizi de yapacağız.
Ya benim hiç savunma yerim yok.
O zaman beni bekleyeceksin. <laughs> Arkadaşlar beni bekleyecek Mustafa da video beş dakika oldu. Ee, şimdi Mustafa ben savunma yeri arkadaşlar ben savunma yerini kurayım şöyle. O arkadaşlar bu ne, bir sürü şey var.
İstersen videoyu durdur savunma yerini yap.
Evet arkadaşlar ben savunma yerini yapıp geliyorum. Arkadaşlar durun, Mustafa ağladı. Benden de birazcık savunma yeri de ağla bakayım.
Ben alayım G mod birden.
Hayır ben sana vereyim. Sadece borç vereceğim.
Tamam ver.
O zaman bana karşılığında bir tane işte bana bir tane bir şey vereceğim.
Bahane, bahane hiçbir şey gelmedi. Oğlum daha zırhım var. Ne istiyorsun ya?
Yuh.
Zırhım var ya.
Tamam al, acıdım sana. Al bir tane e, mor yün al. Bir tane.
Ey ben kızmayayım lan.
Bir tane. <laughs> Bir tane al sana güzel açık gireyim. Tamam. İki tane herhalde sana yeter.
Tamam. Yeter yeter.
Tamam arkadaşlar biz savunma yerimizi kurup geliyoruz.
Evet arkadaşlar, e, şu an şey yerlerimizi yaptık. Benimki şöyle bir yer oldu. E, durdurayım şöyle bir güzel. Mustafa'ki de şöyle bir yer oldu. Mustafa böyle yapabilir arkadaşlar en çok.
Hilesiz yapmadın.
E, tam yapacağım. Arkadaşlar bu arada en az bir videoda en az üç like gelirse devamı gelecek. Beğenirseniz de çok teşekkür ederiz. E, üç like atın. Şimdi arkadaşlar biz hile, e, ne yapacaktık?
Hilesiz yapıp.
Hilesiz yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, Mustafa başladığında başlayacağız. bir. E, e, savunma yerimiz bittikten sonra şeyde başlayacağız. Hazır, başla. Allah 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 Allah. Arkadaşlar uç lan, uçamıyorum. Aç aç aç. Allah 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 Allah. Arkadaş düştüm lan, düştüm. Lan ne oluyor? Lan. Lan ev yakılıyor. Ölüyorum. Ölüyorum. Saldırın. Allah Allah, Mustafa öleceksin lan. Çık lan dışarı. Hemen buradan kıralım.
Dur çıkayım.
Seni öldüreceğim lan.
Çıktım gel. Gel lan buraya.
Gel lan.
Dur çıkamıyorum dur.
Gel lan buraya. Psikopat herif. Neredesin lan? Burada mısın?
Gel lan gel. Gel. Gel lan buraya gel.
Lan gel lan buraya. Psikopat herif. Ağzına sıçtım lan. Ağzına lan.
Hayır.
Ve arkadaşlar Mustafa.
Geri doğdum.
Ay Mustafa sayılmaz.
Beni ışınla. Hayır. Evet, tek bir eşyalarımı bırak.
Arkadaşlar.
Eşyalarımı bırak.
Tam eşyalarını bırakıyorum.
Tekrar savaşacağız ama ama o beni ışınla.
Arkadaşlar ben bir sıfır öndeyim.
Bir sıfır öndesin tamam. Beni ışınla.
Tamam arkadaşlar.
Ama senin üstünde zırh vardı ya.
Beni ne ilgilendirir?
Arkadaşlar.
Şöyle Mustafa'yı ışınlayayım hemen. Tamam, eşyalarını al.
Dur eşyalarımı alayım. Nerede? Nerede? Lan sen beni ışınla. Benim beni benim yerime ışınladın.
He.
Eşyalarımızı hemen alalım arkadaşlar. Ben eşyalarımı alayım.
Arkadaşlar biz oraya gidip geliyoruz.
Ama hile. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız en ucuz like gördüğünüz gibi Mustafa'yı bir sıfır yendik. Şimdi arkadaşlar Mustafa durdu, daha hilesi yapacağız. Arkadaşlar birinci mücadele evlerden gelmeydi.
Ha, tamam.
Şimdi karşı karşıya olacağız. Kesin ben yeneceğim.
Evet.
Yorumlara yazın. Oyun proları haydi. Şimdi arkadaşlar biz hilesiz yapıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar video dokuz dakika hazırlan Mustafa. bir, üç.
İki, üç.
Başla. Allah belanı versin. Allah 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 Allah. Anne anne anne. Beni vuracak.
Gel lan buraya.
Hemen eve kaçayım. Hemen eve kaçayım.
Ya kaçmak yok.
Yo bana.
Tamam gel lan sen buraya.
Gel çık şuraya, çık şuraya. Lan Allah belanı. Gel lan erkek adam, senin kılıçın da savaşı.
Eee kaçıyor kaç korkak.
<laughs> Gel gel lan gel.
Arkadaşlar korkak olduk ama.
Tuzak kurdum lan. Lan Allah belanı versin. Lan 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 lan.
Kapı.
Lan. Lan. Must Öldürecek bu beni Mustafa'dan bir bir olacak.
Oh.
Lan lan.
Lan arkadaşlar öleceğim. Öleceğim, kaçın. Yorumlara yazın oyun proları haydi. Arkadaşlar bu arada seriyi beğendiniz mi yorumlara yazın.
Arkadaşlar beni seviyorlarsanız e, bana güçlerinizi bana yapın.
En az üç like.
Arkadaşlar beni seviyorsanız güçlerinizi bana yapın.
Lan lan. Oğlum gel lan. Lan. Erkek adamsın lan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bir bir. Mustafa sen orada bekle.
Eşyalarını almıyorum bu arada.
Bekle. Almam.
Almıyorum bak.
Mustafa çık.
Benim okum orada. Okum.
Ay bekle dur ben alırım.
Tamam.
Dur. Işınla. Kimi? Kimi ışınlayayım? Oyun proları. Nereye? Mustafa.
Tamam.
Ha, Mustafa dur.
Canım canım. Ay.
Allah bütün eşyalarım yerde. Oh o kadar yüklüyüm ki inanılmaz.
Ya benim bir tane okum vardı.
Nerede?
Okum var. Sende. Şu an sende. Ah orada.
Aa git al oklarını.
Dur alayım. Alma o arka mı? Dur.
Bakayım.
E o eşyalarını aldı.
Dur ben hepsini.
Aa o arka orada. Alayım dur. Dur. Aldın okumu ya.
Dur bekle tamam ben vereceğim okunu.
Ver ya.
Dur bekle şunu giyeyim de. Okun hangisi lan? Elimde yok ha okun.
Var. Ah.
Hı. Al.
Alayım. Aldım hadi.
Tamam hadi. Bir bir oldu Mustafa.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu sefer onu bitireceğim. Öyle bir darbe vuracağım ki arkadaşlarıma.
Hadi.
Bekle. Tamam.
Bir,
Evet arkadaşlar bir, iki, üç.
iki,
Lan! Lan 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 lan! Lan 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 lan! Lan lan lan! Allah belanı versin.
ay.
Lan ne? Lan lan lan! Lan lan! Lan! Lan beni öldürüyor ama sapık sapık sapık. Az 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 az. Az az.
Aa!
Ya Mustafa kazandı.
İşte bu. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Ve bye.
Bye bye.
İşte
Bye.
bye.